Evet. Merhaba arkadaşlar, sayfama hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi Wehingen'den çıktık gördüğünüz gibi. İşte bura benim Wehingen. İşte şu dalda da şeyler var. Gilaborular var. Ormanda da var tabi, bazen yiyoruz. Evet, şimdi arkadaşlar bu ormanlarda biz yine çok uzun bir yürüyeceğiz. Ve yukarıda bugün kafe içmeye gideceğiz. Yukarıda işte yürüyüşçüler için kafeterya var. Daha önce gitmiştik. Bu karda kışta da güzel olur. Aslında çay götürelim dedik de sonra arkadaşım dedi ki çay almayalım, orada zaten var dedi. Onları video yapmak istiyorum. Ormanın güzel görüntülerini tabii daha önce de yaptım ama çok güzel. Bunlar bir gün gelip geçecek bu görüntüler. Bu görüntüleri sizler için çekmek, video yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer özleyenler, sevenler varsa, ormanı, karlı karlı çam ağaçlarını izlemek isteyenler varsa lütfen izlesinler. Lütfen benimle bu yürüyüşe katılın. Eğer bu video sonuna kadar izlerseniz memnun olurum. Hadi beraberce yürüyelim. Uzun bir yürüyüş olacak. 14-15 kilometre olabilir. Bakalım. Yürüyeceğimiz yeri de tam planlamadık ama buradan gidip başka bir köyden inmeyi düşünüyoruz arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Böyle oturup siz de bu karlı görüntüleri evinize, sıcak yuvanıza izleyin arkadaşlar. İsterseniz izledikten sonra çıkıp biraz yürüyebilirsiniz. Arkadaşlar bu çam sakızı, bıçak getirseydim bunu böyle alırdım ben. Ben bazen alıp bunu sakız gibi çiğniyorum. Gerçi yapışıyor da ağız bakterileri için iyi, diş eti için iyi. Ha, çıkarıyorum. Bundan çok krem, güzel krem oluyor. Belki götürüp bunu krem haline getirebilirim. Gördüğünüz gibi çam sakızı aldım. Bulursam biraz daha alacağım arkadaşlar. Bu çok faydalı. Cilt hastalıklarında, ağrılarda çok iyi bir krem oluyor. Bunu çok bulursam bu kremi yapar, size de videosunu çekerim arkadaşlar. Çam sakızı buldum. Zaten daha çok akmış burada. Bu kışın çok oluyor bunlar. Ben yürürken bunlardan hep yiyorum. Şöyle çiğniyorum yavaş yavaş bunu. Bayağı aldım ha böyle. Birkaç tane daha böyle bulursam krem yapacağım arkadaşlar. Size de o kremin yapılışını videosunu çekerim inşallah. Yani evde durabilirsem tabii ki. Arkadaşım spor yapıyor ileride. Hiç kimse yürümemiş arkadaşlar. Buradan yukarıya tırmanıyor. Bayağı geldik. Çünkü yukarıda da biraz çekmek istediğim için videoyu uzamasın diye hepsini çekmedim. Burayı biraz çekeyim sizin için. Çok güzel. Hayvan izlerinden başka iz yok. Görüntü mükemmel arkadaşlar. Şuna bak, kara bak, ayağıma bak.
Rüya gibi. Böyle sanki orada şey var. Böyle etrafını sarmış da bir mağara var gibi. Gel aynı öyle. <laughs> Oh, çok güzel Allah'ım, çok güzel. Ve bu havada bugün kar yağdı sabah çok yine. O 12 derece ayaz vardı dün. Bugün yani soğuk görünüyor ama böyle üşütmüyor. Kar bizim köyde derlerdi ki kar emer soğuğu derlerdi. Herhalde öyle oldu. Kar yağdı ve daha iyi. Daha rahat yürünebiliyor arkadaşlar. Sadece hayvan izleri var. Şimdi ne yesin? <laughs> Wie Eis, gell? Ich auch essen. Ay çok güzel. Ay çok güzel. Allah'ım yarabbim, ne kadar güzel. Ben bu doğayı niye bu kadar çok seviyorum? Ama herkes seviyordur. Çünkü biz hepimiz doğalız. Sevmeyen olmaz ki.
Merhaba.
Schön.
Ja, Wie ein Himmel.
Gel. Himmel. <laughs> Biz rüya rüya.
Und der Luft ist so rein.
Ya temiz hava böyle nasıl güzel arkadaşlar, lütfen. Lütfen çıkalım. Ben o kadar genç değilim. Kaç kilometre yürüyorum. Ve çok kendimi zinde hissediyorum. İnsanın bağışıklık sistemi güçleniyor. Yani buz gibi havada bile yürüyorum 12 derecede, 20 derece olsun hiç önemli değil. Ormana çıkınca vücut seviyor yani, buz gibi soğuğu da seviyor. Ama evde oturunca çıkamazsın. Yani beyin der ki evde otur, dışarı çok soğuk der. Ay şu çok güzel. Şu ağaç gelin gibi. Guck mal, Pauline. Diese Bäume ist sehr schön. Wie Hochzeitkleid, gell?
Ja.
Oh. Mein Gott. Aman Allah'ım, biz burada ilk defa yürüyoruz. Yani ilk defa dersem daha önce yürüdük de şimdi hiç kimse yürümemiş. Yol boş, orman boş. Her şey bize ait. Yürüyoruz. Buradan uzun bir yürüyüşten sonra tepeye çıkıp o kulübeye doğru gideceğiz. Kahve içmeye. Bugün oraya gideceğiz. Değişik bir yoldan gidiyoruz ama.
Diğer teneffüs yapıyoruz. Ağaç kırılmış arkadaşlar. 2 gün önce çok rüzgarlıydı. Arkadaşım aradı arkadaşlar. Dedi o yukarıda kafeteryada şu anda kahve içiyormuş. Bizi bekliyor. İnşallah ben varanaca gitmez. Sonra beraber yürürüz. Paulin, guck mal, ist kaputt. Az kaldı. Yukarıya çıktık sayılır arkadaşlar. Biraz sonra o kahve içtiğimiz kafeteryaya doğru yürüyeceğiz.
Evet arkadaşlar, alana çıktık şimdi. Çok yüksekteyiz. Gördüğünüz gibi her taraf bembeyaz, harika. Şuna bak. Buraya daha çok kar yağmış. Zaten kar yağdı 3 gündür. Oh, çok güzel. Ağaçlar sadece beyaz. Harika arkadaşlar. Kartpostal gibi görüntüler. Harika görüntüler arkadaşlar. Ben her gün görüyorum. Her gün daha çok seviyorum. Şuna bak. Küçücük dallar bile beyaz olmuş. Bir de çok ayazdı. Şu anda da ayaz ama kar hem de herhalde rahat yürünüyor. Sabah 9 dereceydi eksi arkadaşlar. Şimdi biraz sonra kafeteryaya varacağız. Bir de orada çekerim. Sonra Nurgül'le yürüyeceğiz. O yürüdüğümüz yerlerde de güzel yerler var. Oranın görüntülerini de çekmek istiyorum. Arkadaşlar burada daha çok bir kar, kış. Görüyorsunuz orada langalauf yapanlar var, yani kızak. Çocuklar kızak kayıyor. Burada çok insan var. Çünkü bura Almanlar çok seviyorlar. Böyle kızak kaymayı. Yani buna langalauf diyorlar. Tam kayma değil de yürüme kızakla beraber. İnanılmaz güzel. Ve geldik. Bakalım arkadaşım içeride var mı? Geldim, arkadaşım burada arkadaşlar. Güzel arkadaşım bu benim.
Merhaba. Herkese selamlar.
Yüzüm tam görünmüyor.
Bugün pazar, hep kahve içmeye geldik, dışarı kar.
Nasıl güzel kar ama.
Çok güzel.
Rüya gibi.
Hepinizi öpüyorum.
Vor 6, nee, vor 4 Wochen
İyisinizdir hepiniz.
Hep seni soruyorlar zaten. <laughs>
<laughs> Uzun zamandır yoktum, evet.
Evet. Ama böyle siyah çıkıyor.
Şimdi
Neyse şu tarafa geçeyim. Bir güzel yüzün çıksın kız. Ha, şimdi oldu.
o kadar da.
<laughs> Dur, sen çok güzelsin.
<laughs> Ya.
<laughs> Gördüğüme şimdi bir öpeyim bunu, kapatayım.
<laughs> Öyle.
Seni bir öpeyim önce.
<laughs> Merhaba.
Görmeyeli nasılsın?
İyiyim.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi buradan yürüyeceğiz arkadaşlar, bu incecik yoldan.
Ya.
Ve yürüyüşümüz çok uzun olacak. Deilingen'e gideceğiz. Deilingen'den Wehingen'e gideceğiz. Çok az bir video daha çekeceğim ve sonlandıracağım. Ama çok güzel yani, ben çok uzun çekmek istiyorum. Böyle bir daha elimize geçer mi? Geçmez. Bu erir gider yani.
Ja.
Bu bir rüya, rüya. Tam 50'ye kadar böyle sayacağım.
Immer bewegen, damit jedes Mal ein bisschen tiefer.
Mhm.
Immer nach unten bewegen, langsam.
Noch mehr die unten böyle aşağı iyice kafanı bacağına değdirmeye çalışacağız.
Und dann jedes Mal kommt ein bisschen
Ja. Und dann ein bisschen, biraz her zaman açıyor.
Dann kommt nur unten.
Und dann Poli, und dann diese Seite was guck mal, andere Baum diyorum, ön andere Polis. 20 Mal. Aber ein bisschen schneller machen wir gemütlich. Ayakkabın güzelmiş. Ne zaman geldiydi bunlar belli.
Bayağı oluyor.
He? Yırtılacak mı? Şimdi Pauline'i çekeyim ben biraz. Evet. Arkadaşlar, Pauline tam 80, 78 yaşında bir kadın. Arkadaşlar sporumuzu da yaptık. Ama şu görüntüler, yani bugün videom çok uzun olacak ama önemli değil, uzun olsun. Çünkü o kadar güzel, o kadar güzel görüntüler ki. Hani bunları çekmeden de gidilmez. Yarın çekeyim desem yarın belki olmaz. Doğa her zaman değişiyor. Ama bugünkü görüntüler bir süper. Süper kartpostal görüntüleri. Hava bulutlu. Biraz sonra kar yağacak tekrar. Bu hafta hep karlı. Arkadaşlar, kızakçılar da var zaten. Şu görüntülere bakın arkadaşlar şöyle.
Ich bin nie kalt, aber meine Hand immer kalt.
Bütün herkes yürüyor, yollar insan dolu arkadaşlar. Tabii ben onları yakından çekemiyorum.
Unsere Lunge, danke uns.
Oo, şuna bak, bizim hep ciğerlerimiz bize şu anda teşekkür ediyor, akciğerler. Und psikolojik yani ne oluyor? Depresyon da gidiyor. Arabada <laughs> geliyor. Neyse kapatayım. Almanlar gününü nasıl değerlendiriyorlar? Bura kayak yeri. Böyle herkes kayıyor. Deilingen'e geldik. Aşağı indik arkadaşlar.
Schön, gell?
Evet, schön. Ja. Hallo.
Hallo.
Hallo. Hi. Hallo.
Çok güzel.
Ist schwer, oder?
Bak ne kadar güzel kaymışlar. Şurada ağaç evleri var.
Ja, guck mal. Da hieß Ferienhaus.
He, tatil evleri.
Und Familie wohnt, ja.
Ora tatil evleri.
Tatil evleri.
Köyün kendisi de orası.
Ja.
Tatil evleri ormanın içinde.
Evet.
Burası Deilingen. Tatil yapmak isteyen gelsin. Biz şimdi biz açık alandan gideceğiz.
Buradan gidelim. Dolaştık. Ja.
Evet. Ormanın içine girmeyeceğiz artık. Açık alandan gideceğiz.
Aynen.
Oradan gitmeyi de çok seviyoruz. Harika. Kızak yeri arkadaşlar. Teleferikle çıkılıyor ama herkes yürüyor çocuklar. Bayağı kaymışlar. İnsanlar gününü, zamanını değerlendiriyorlar. Ay orada daha çok kayıyorlar Nurgül, bak hele. Ay bizim de olsa da kaysaydık keşke.
Ja, olsun.
<laughs> Vermezler mi kız bir kaysak? Şu çocuktan isteyelim. Ay çok güzel.
Zu Hause ein kleines Ding, Rutschding.
Ha, bir tane torba olsa yeter. Torbanın üstüne otur kay. Aa, çok güzel. Ha, burada da kayıyorlar.
Sehr schön.
Ya.
Ich bin hier.
<laughs> Ay çok güzel.
Keine Probleme.
Ya. Guck mal, so schön, gel. Nurgül.
Ich muss Pauline zum Tanzen lernen.
Ne kadar güzel. Ya musst du tanzen lernen. Sen dans öğrenmeyi öğren.
Ich kann nicht tanzen, weißt du?
Pauline hep dans da ediyor.
Der Männer fühlen uns. Aber wo ist die Männer?
Ja.
Also, <laughs> manchmal kann auch nicht.
Biz Mena'yla dans yapamak vallahi.
Platz gehen. Richtig Platz.
İnsan dolu ormanlar arkadaşlar. İnanamıyorum, so güzel hava.
Auch noch nie gehabt.
Yani aslında çok soğuk ama insanı mutlu eden bir hava işte.
Keine Österreich.
Çok soğuk.
Auch noch nie gehabt.
Ellerimiz buz tutuyor ama harika.
Vielleicht oder nochmal. Der Mann hat gesagt, komm.
Oh.
Yuvarlanıyoruz.
Oh.
Şimdi.
<laughs> Evet hanımlar
<laughs> Ay ne kadar çok güzel kız. Ay pamuk gibi.
gördüler, kendilerinden geçtiler.
Ya bak.
Çok güzel.
Ya çocukluğumuzu yaşayalım. Millet kayıyor. Biz de karda yuvarlanak.
Evet. Ya.
Evet arkadaşlarım. Sevgili arkadaşlarım, çok mutlu olduk bu havada. Kar mutlu ediyor insanları. Bizi buraya kadar izlediyseniz size çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bir öbür videoda görüşmek umuduyla. Şimdi biz daha burada yuvarlanmaya devam edeceğiz. Biraz daha oynayacağız. Videom çünkü çok uzun oldu. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Pauline sagt tschüss.
Tschüss.
Sen?
Tschüss.
Evet, çok güzel bir hava. Nurgül, sen de yatmak istiyor musun?
Yok.
<laughs> Bak oraya.
Kriegst du Ende Monat wieder 3 Euro.
<laughs> Ende Monat nochmal 3 Euro verdienen.
Ja, ein Jahr auch 30 Euro.
Ja, dann ein Jahr 30 Euro, genau.
36 Euro. 63 Euro, 33 Euro.
<laughs>
36.
Guck mal, so schön.
Ja.
Ich will weiter Video machen, weißt du, so schön. Oh mein Gott, vielleicht morgen was anderes.
Ich kann noch 5 Stunden laufen.
Ich auch.
Nicht Hektik so.
Ya evimize daha çok var arkadaşlar.
Sparen.
Daha uzun yürüyeceğiz. 5 kilometre daha var ama yeterince video çektim. Burada dedim bitireyim. O aşağı yüksekteyiz yani, aşağı inmiş olsak bile bütün şehirler görünüyor buradan da ama her taraf sis. Harika, harika. Bir tek, tek kelimeyle harika. Şurayı da bir çekeyim de bitsin. Oh mein Gott, so schön. Mutluluğun adı bu işte. İşte bu ne? Bu mutluluk. Değil mi? Nurgül?
Ya.
Bunun adı ne şimdi?
Mutluluk, kar mutluluğu.
Mutluluk.
<laughs> Çok güzel.
Evet, kar mutluluğu. Şimdi güneşli havanın mutluluğu da bir başka.
Ya eskiden güneşle doğuyordu, şu an kapalı hava.
Hala bak kuşburnu da var. Ha.
Ya çok güzel.
Evet ama şey fazla yok.
Her mevsimin kendine göre güzelliği var.
Evet.
Kar daha güzel.
Kar daha böyle.
Bembeyaz. İnsanın içini açıyor.
Evet, ciğerlerimiz bayram etti bugün.
Ya. Ne güzel. İnşallah Türkiye'ye de yağar kar.
İnşallah, ben hep dua ediyorum.
Ya.
İnşallah orada ben arkadaşlarımın videolarını görüyorum. Arkadaşlarım videolar hep güneşli. Hiç hoşuma gitmiyor. Çünkü bu havada güneşli olması doğru değil.
12, 13, 15 dereceymiş.
İnşallah haftaya oraya gider.
Hı hı.
Diliyorum. Ne olur kar Türkiye'ye de git. Ama gider yani, umudum var. Öyle bir gider ki. İnşallah çok yağsın yani. Sadece soğuk gitmesin, kar yağsın.
Ya.
Tamam, tekrar hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.